Selam güzel ülkemin güzel insanları. Güzel tatlı bir dörtgen sorusuna bakıyorum. Evet. Hocam dört var beş var, ne yok? üç. üç, dört, beş üçgeni. Benden istenilen alan. Arkadaşlar A, B, C, D dörtgenin alanı neydi? Bir dörtgende alan köşegenlerin çarpımı bölü iki çarpı arasındaki açının nesidir kardeşlerim? Sinüsüdür. O zaman gelin devam edelim. Elimde bir dörtgen var. Evet. Köşegenim kaç? altı çarpı sekiz bölü iki çarpı arasındaki açının sinüsü. Sinüs alfa. Biri diyor ki ya hocam ben burada sinüsü nasıl bulabilirim? Minik bir dik üçgene bakalım. Bir dik üçgende bir açının sinüsü karşıda pişer, hipotenüse düşer. O zaman sinüs alfa üç bölü beş. O zaman gelin kalbimi vereyim size. Hoppala. Sin alfayı kaç buldum? üç bölü beş. Elime evet kalemin rengini değiştireyim. Kardeşlerim bana biraz yardımcı olun. Burası kaç? kırk sekiz. Yarısı yirmi dört çarpı üç bölü beş beni sonuca götürür. Ya üç çarpı yirmi dört?
Yetmiş iki.
Harikasın. yetmiş iki bölü beş sonucum olur. En güzel üniversiteler sizin olsun.